hakikaten böyle bir kitap evi açmaktan Bilge Yayın Evi'ni gerçekten tebrik ediyoruz. Hakikaten çağımızda kitap okumak, anlamını ve önemini ifade etmek ise, kelimeler belki aciz kalıyor, naciz kalıyor. Dolayısıyla bu boyutta bakıldığı zaman İskenderun'da böyle bir kitap evinin açılmasında gösterilen yoğun etki bizi gerçekten çok memnun ediyor. Çünkü hepimiz biliyoruz ki

न हाणे तव्हां <laughs> hayatımıza geçirmek için <laughs> kesinlikle. Burası çanta bölüm. Evet. bir yazıhanemiz var. Duramız var. Abi götür. Abi götür. Abi getir Abi götür. Abi götür. Abi götür. Abi götür. dikkat et Abi götür. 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 Abi Okumanın yaşı yok. Okumanın sınırı yok. Hepinizin entelektüel yerine... sınırı yok. okur musunuz başta? Okurum kardeş. Çevirir çevirir <gülüyor> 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 Tüm ürünler denetim altında çantalarımız her şeyimiz. Çakmalı, bir şey evet. Her şey orijinal. bir şeyler yok, evet. Onun garantisi var. aşağı, Allah. aşağı, aşağı. <laughs> <laughs>